Selamünaleyküm sevgili çocuklar. Kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Dersimize başlamadan önce kanala hala abone değilseniz hemen abone olun sevgili çocuklar. Zil butonunu da aktif hale getirin ki göndereceğim videodan anından da haberdar olun. Bugünkü dersimize yeni bir konuyla giriş yapıyoruz. Evet, sıradaki harekemiz cezm harekesi. Cezm harekesi iki harfi birbirine birleştirme harekesidir. Bakın cezmimiz nokta şeklinde veriliyor. İlk etkinliğimizle devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim deyip derse başlıyorum. Cezim iki harfi birleştirme harekesidir dedik. Bakın elif burada E şeklinde verilmiş, üstünü var. E. Buradaki harfimiz de nundu. Nunun üzerinde cezim var. Nasıl okuyoruz? İkisini birleştiriyoruz. En diye okuyoruz. Nun olunca biraz tutuyoruz. En. En. Bakın burada iki harf ayrı ayrı yazılmış görüyorsunuz. En. En. Cezim demek üzerinde cezim olan harfi ondan önceki harfe birleştirme demektir. En. Diğer heceye geçtik. Bakın İ. Elif bu sefer esreli oldu. İ. Cezimli nun var. Ne oldu? İn. İn. Biraz kafanız karışabilir ama tekrar ettikçe çok rahatlıkla öğreneceksiniz. Ötreli elif var. U. Burada da cezimli nun var. Un. Un. Tekrar ediyorum. En, in, un. En, in, un. Evet arkadaşlar, burada bir etkinliğimiz var. Hemen kesip geliyorum. Evet sevgili çocuklar, şimdiki etkinliğimizde iki arkadaş top oynuyor. Topun üzerinde de harfler var. Şimdi cezimli harfle birleştireceğiz. Bakın burada mimin üzerinde cezim harekesi var ve topun üzerinde de lam harfimiz var. Şimdi biz bunları cezimli şekilde okuyup birleştiriyoruz. Lem, Lem. Bakın tutuyorum. Lamı mim ile birleştirdim. Lem. Devam ediyorum. Bakın. Kem. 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 Evet, ötreli. Kum. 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 Tim. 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 Evet çocuklar, bu şekilde cezimli harflerimizi sıradaki etkinliğimizle devam edelim. Bakın E ve cezimli dal harfi var. Nasıl birleştiriyoruz? Ed. D harfi biraz çarpmalı harf olduğu için tutmuyoruz. Ed çarpıyoruz sevgili çocuklar. Elif'i dala çarpıyoruz. Ed. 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 Siz de ben söyledikten sonra tekrar edin. Ed. Ed. Esreli'ye geldik. İd. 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 Şimdi sıra ötreli'de. Ud. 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 Min. Nunu tutuyoruz. Min. Min. Sel. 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 Es. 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 Hel. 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 Zid. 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 Kul. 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 Bakın iki ayrı harfi birleştirdi. Sıradaki etkinliğimizde bu şekilde harflerimiz karışık verilmiş. Bir tarafta harekeli harflerimiz, bir tarafta da cezimli harflerimiz. Hemen birleştiriyorum. İlk olarak el hecesini birleştirmişler. Bakın alta verilmiş. Şimdi hum hecesini birleştirmem lazım. Hum nerede? Hu'yu buldum. Hum.
İkinci hecemiz kün. Q'yu buluyorum. Nun da en üstte. Kün. Sırada kul. Kul nerede? Bakın. Ku burada. Kul. En son iz. Hemen i'yi de buldum. Z ile birleştirdim. İz. Devam ediyorum bir sonraki etkinliğimde. Şimdi harfleri birbirine birleştiriyorum. İlk hecemiz K. Şimdi K'yi buldum. Y'ye getirdim. Okuyorum. K. İkinci hecemiz mur. Mur. Üçüncü hecemiz kum. Kum. Bakın kum. Dördüncü hecemiz nil. Nil. Son hecemiz kif. Kif. Evet, bütün hecelerimizi birleştirdik. Tekrar okuyorum. Key, mur, kum, nil, kif. Sıra geldi bir sonraki etkinliğimize. Şimdi eşleştirme yapıyoruz. İlk eş, önce okuyayım, sonra eşleştirme yapayım. Kem, med, kad, lem, iz, bel, min, zuk. Tekrar. Kem, med, kad, lem, iz, bel, min, zuk. Bakın kaf harfi de şiddetli harf olduğu için, sert harf olduğu için çarpıyoruz. Zuk. Şimdi birleştirmelerimizi yapalım. Önce lem hecesini birleştirmişler. Şimdi kem nerede onu buluyorum.
Kem burada birleştirdim. Med, med burada. Bel, bel burada. Kad, kad hemen yanında. Min şurada. Zuk hemen burada. İz, İz de şu. Evet çocuklar, şimdi ben kelimelerimizi okuyacağım. Sizler için biraz bekleyeceğim. Siz de hemen sonra tekrar edin. Cezim için son sayfamız. Bunu da sürekli evde tekrar edin. Çok kolaylıkla öğreneceksiniz inşallah. Ente, beyne, fehum, hamdu, tilke, sevfe, ekreme, eslem, enzele, eyne, leküm, Meryem, ersele, unzile, ileyke, aleyküm, aleyküm, İleyküm, Ahmed, Ahmed. Tekrar edelim. Ente, beyne, fehum, hamdu, tilke, sevfe, ekreme, eslem, enzele, eyne, leküm, Meryem, ersele, unzile, ileyke, Aleyküm, İleyküm, Ahmed. Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimiz de burada bitti. Lütfen tekrar edelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.